İşte bu ümmetin seni görmeden seni sevdi. Ve inşallah birkaç gün hafta sonra senin huzuruna gelecekler. Senin huzurunda sana salatu selam edecekler. Ve seni her şeyden çok seviyoruz ya Resulallah diyecekler. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Rabbimiz inşallah göreceksiniz. O öyle bir insan ki onun huzurunda bağırmak, çağırmak bizlere yasaklanmış. Ve Rabbimiz Hucurat suresinde bizlere şöyle buyurmuş. İkinci ayetinde Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asfatakum fevka savtin nebiyyi ve la techeru lehu bil kavli kecehri ba'dukum li ba'din en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Ey iman edenler! Peygamberin huzurunda sesinizi onun sesi üzerine çıkartmayın. Birbirine bağırır gibi onun huzurunda bağırmayın. Farkına varmadan amelleriniz boşa gider. İşte Rabbimiz bizleri uyarıyor. Onun mescidine gittiğiniz zaman yüksek sesle konuşmayacaksınız. Onu selamlamaya girdiğiniz zaman bağırıp çağırmayacaksınız. Bir edeple, sessiz bir şekilde salat selam getireceksiniz. Birbirinizi üzmeyeceksiniz. Birbirinizi bağırıp çağırmayacaksınız. Eğer böyle yaparsanız o kabrin sahibini üzersiniz. Eğer böyle yaparsanız amelleriniz boşa gider. İşte Medine böyle bir yer değerli kardeşler. İşte Rabbimiz sizlere hangi gün yapmış olduğunuz duayı kabul etti de bu güzel şeye vasile oldunuz, nasip oldu. Ve işte lebbeyklerle gideceğiz. Ve işte emret Allah'ım emret diyeceğiz. Ve işte kulların sana geldi. Sana amade olmaya geldi. Sana boyun eğmeye geldi diyeceğiz. Ve işte lebbeyk Allahümme lebbeyk.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Mekke'nin yolları uzar Kabe'ye, İnsan hayran olur Müzdelife'ye. Bu yıl olmazsa da belki seneye, giyerim ihramımı Mekke yolunda. Bu yıl olmazsa belki seneye, giyerim ihramımı Mekke yolunda. Lebbeyk diye diye haykıracağım, Allah'ın aşkıyla hep yanacağım. Gönül ateşiyle kavrulacağım, giyerim ihramımı Mekke yolunda. Gönül ateşiyle kavrulacağım, giyerim ihramımı Mekke yolunda.
Evet, daha niceleri inşallah orada yaşayacağız. Değerli kardeşlerim, Medine'ye gidiyoruz demiştik. İlk gidenlerin heyecanı başkadır ama defalarca gitsek yine doyamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardığımız zaman ilk önce onun mescidinde namaz kılacağız. Ve sonra hep beraber onun huzurunda ona salatu selam getireceğiz. Dediğim gibi asla onun huzurunda bağırıp çağırmayacağız. Eğer onun huzurunda edepsizlik yaparsak, onun huzurunda bağırıp çağırırsak ne olur? Amellerimiz boşa gider. Hazreti Ömer insanlar oraya geldikleri zaman sakin olmalarını söylerdi. Bağırmalarını yasaklardı. İmam Malik ne zaman Medine'ye ziyaretçi gelse onun mescidinde yüksek sesle konuşulmasını istemezdi. Çünkü kabrin sahibi hemen orada yatıyor, rahatsız olmasın derdi.
Özellikle bayan kardeşlerim, onların selamlaması biraz daha kısıtlı. Sakın ha selamlama yapacağız diye, Resulullah'ın huzurundayız diye bağırıp çağırmayın. Peygamber böyle şeyleri asla sevmiyor. Ve diyor ki nerede olursanız olun bana salatu selam getirin. Salatu selamlarınız bana arz olur buyuruyor Peygamber. Onun mescidinde bol bol kaza namazı kılacağız. Mekke'de bol bol tavaf yapacağız. Medine'de ise sevgilinin huzurunda ise bol bol salatu selam getireceğiz. Hemen onun yanı başında, kabrinin yanı başında, kabrinin yanı başında o mescitte, o direklerde oturacağız, tefekkür edeceğiz. 1400 yıl öncesine gideceğiz. Ve sanki her ezan okunduğunda ezan okuyanı Bilal bin Rabah zannedeceğiz. Sanki namazı kıldıracak olanın da Resulullah olduğunu düşüneceğiz. Eğer böyle devam edersek vallahi günlerimiz çok güzel geçer ve doyamazsınız. Medine-i Münevvere'de 5 tane faziletli mekan var. Bu 5 faziletli mekanı hep beraber gezeceğiz. 1. Mescid-i Nebevi'ye gideceğiz. 2. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ona salatu selam edeceğiz. 3. Cennetül Baki'ye gideceğiz. 4. Uhud'a gideceğiz. Hazreti Hamza'nın şehit olduğu mekana. Ve daha sonra Kuba Mescidine gideceğiz. Orada bir namaz kılacağız. Umre ecir ve sevabı alacağız. İşte Medine'de 5 faziletli mekanı gezdik. Bitti mi? Hayır, bitmedi. İş ziyaretlerde mescitleri gezeceğiz. İş ziyaretlerde tren istasyonunu gezeceğiz. Nasıl burada birinin ayak izini arıyorsak Medine'de Resulullah'ın ayak izini arayacağız. Adım adım onun ayak izlerini arayacağız. Abdullah bin Ömer nerede Resulullah'la bir yerde buluşmuşsa, oturmuşsa oraları arar, oralarda oturmaya gayret ederdi. Biz de sanki Resulullah buradan geçti mi, Resulullah burada oturdu mu diye hep tahayyül edeceğiz. 3 gün onunla beraber olacağız. Ve en sonunda inşallah hep beraber ihramlarımızı giyip Zülhuleyfe'de umremize niyet edeceğiz. Ve 450 kilometre mesafeyi telbiyelerle, Kur'anlar okuya okuya, salat selam getire getire, ilahi söyleye söyleye ve Allah'ın emrine amade bir şekilde Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye geçeceğiz. 20 gün göz açıp kapayıncaya kadar geçecek. Sizler tam oraya alışmışken, oranın atmosferine alışmışken artık ses duyacaksınız, veda ediyoruz. Ağlayarak geldiğiniz o aziz şehre yine ağlayarak veda edeceksiniz. Tekrar tekrar gelmek için birbirinizle yarışacaksınız. Her anınız, her dakikanız, geceniz gündüzünüz o mübarek beldelerde olacak.
Ah bir kez daha gidebilir miyim diyeceksiniz. Geleceksiniz, hala oranın etkisinde olacaksınız. Ezan okunduğu zaman ilk akla gelen Ravza'nın ezanı olacak. Mescid-i Nebevi'nin ezanı olacak. Mescid-i Haram'ın ezanı olacak. Ve diyeceksiniz ki haydi hareket edin, haydi çabuk olun, Harem-i Şerif'e gidelim, namaz kılalım. Ama artık Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de sizlere çok uzak olacak. Değerli kardeşlerim, öyle bir gün yaşayın ki, oraları o kadar güzel idrak edin ki, vallahi o aziz beldeler sizleri görmek için tekrar sizleri oraya çağırsın. Siz oraları o kadar güzel yaşayın ki, orada yaşadığınız o an hayatınızın en güzel anı olacak. Çünkü sadece Allah'a ibadet etmeye gideceğiz. Ruh nerede huzur bulur biliyor musunuz? Ruh müzikle huzur bulmaz. Ruh müzikle uyutulur, uyuşturulur. Ruhun tek çaresi vardır. Ra'd suresinde Allah'ı anmaktır. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur buyuruyor. Eğer kalp huzur bulmazsa beden huzur bulmaz. Beden huzur bulmazsa ruh da huzur bulmaz. Nasıl bedenin yemeye içmeye ihtiyacı varsa ruhun da Allah demeye ihtiyacı var. İşte sizler 20 gün boyunca sağ taraftaki melek sevap yazmaya başlayacak. Bire 1000, bire 100.000 ecir ve sevap sizleri karşılayacak. Ve şeytan en çok sizden nefret edecek. Aranıza kin sokmaya başlayacak. Aranıza düşmanlık sokmaya çalışacak. Sizin ecir ve sevaplarınızı zayi etmeye çalışacak. Değerli kardeşlerim, ruh Mekke'de, Medine'de huzur bulur. İnşallah Kabe'nin önünde secde edeceksiniz. Kalabalıktan uzak Allah'ın davetine icabet edeceksiniz. Dünya derdi sizi sıktı. Dünya derdi bir taraftan, insanların fitnesi fetası bir taraftan sizleri hep üzdü, üzecek. Ama oraya vardığınız zaman rahatlayacaksınız. Burada çocuklarınızı görmeden duramadınız burada. Torunlarınızı bir gün değil, bir saat aramadan durmadığınız torunlarınızı orada aklınıza dahi getirmeyeceksiniz. Vallahi Rabbimizin beytini göreceksiniz. Bir yapı, küp şeklinde bir yapı, ona hayran olacaksınız. Ona aşık olacaksınız. Ve şimdi yine bir ilahiyle Mekke bölümüne geçiyoruz. Gani Mevlam nasip etsin, varsam ağlaya ağlaya. Vallahi.